Mutlu ol her gününde.
Vay.
Hayatın her yerinde. Mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde. Dilek tut hislerinde. Kabul olur doğum gününde. Mutlu ol her gününde.
Chat, abone olun chat.
Hayatın her yerinde. Mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde. Dilek tut hislerinde. Kabul olur doğum gününde.
Hesaplı. Evet evet görüyorum, ben de görüyorum.
Hesaplı. <laughs>
Abi.
Bu hangi oyun?
Çok belliydi kıracağım. Çok.
Hayır, kötü bir yere gitmesin. Bazen oyun bug'ları çok tatlı olabiliyor.
Futbol sahası kadar olsaydı proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya
Ya geri geldi.
Başlat.
çıkıyor.
Dur dur.
Benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil ama
Geçiyorum izledik diye.
Size gelecek tamam.
Bugün ne yiyeceğiz abi?
Yiyeceğiz. Bugün pilav üstü baruthane yiyeceğiz.
Bugün pilav üstü baruthane mi yiyeceğiz?
Evet.
Bir daha söylesene abi, çok güzel slogan.
Baruthane ne ya?
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü Sivas kavurma yiyeceğiz.
Evet ama ben Sivas kavurma sipariş etmedim abi. Ben pilav üstü tavuk sipariş ettim. Onu da söyler misin?
Evet, pilav üstü tavuk da yeriz beyefendi tabii ki.
Bugün pilav üstü tavuk yiyeceğiz abi. Kolay gelsin abi.
Sağlıklı günler diliyorum beyefendi. Afiyet olsun.
İyi günler beyefendi abi, görüşürüz.
Adamlar var ya gelecek evine döveceksin.
Beyefendi abi.
Bir kamyon adam gelecek şimdi eve.
Beyefendi abi ne ya?
Şöyle.
Çok, şu an çok
Bir müttefikim diğer bir müttefikim.
Ha, ha, seni helikoptere gönderdim. Fazla gönderdim.
Allah!
Bak nasıl? Bak hesaplanmış atış.
Sanatsaldı bu arada.
Eyvallah eyvallah canım benim. İşte bak böyle böyle. Bu adam nasıl yirmi milyon oldu oğlum? Hep eş dost akraba bunların sülale geniş.
Hayırlı yayınlar ama bir şey diyeceğim. Kazanırsam yaz bana.
Tamam yazacağım.
Ya yok artık ya.
Cyberpunk yapacağım da isteyen istediğini alacak bilgisayarı kaldırmaya ama. iki yüz elli lira çekilişi gibi düşün.
iki yüz elli lira tamam.
Tamam.
Kazanırsam haberim olsun.
Tamam tamam yazıyorum. Tamamdır. Hadi.
İyi yayınlar, bay bay.
Öpüyorum, bay bay. Yazarım, nereye yazıyorum? Doymadı a**ına koyayım. Bitmiyor baba adamın şey doymadı ya. Böyle bir şey olamaz. Kazanınızı hiç ses etmeyin, çaktırmayın.
Arabamı çağırayım da konsere gideyim sevgili arkadaşlar.
Birazcık arabada bir sıkıntı var ama çok o da şey.
Satılık tampon.
Ve... Ay ödüm koptu ya. Şu girişe ödüm koptu ya. Şuna bakın. Tövbe estağfurullah. <laughs> Anlamadım dedim, aşağıdan ne geliyor? Kendi kameramla alakalı bir şey sandım ya.
Ne oldu ya?
Biz buradayız.
Ben daha güzel safe'teyim. Hatta buradan içeri girerim. Hatta burada bir el bombası daha var. Bunu da atarım. Bug'lı. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. Yemin ederim çıkmıyor. Abi neler yaşıyoruz? Hayır. Burası böyle bug'lı olmamalı ya. E nasıl yapacağız?
Biz buradayız.
Oh stepson.
Oh yeah.
Konya'da yapılacak üç tane hobi söyler misin baba?
Etli ekmek yemek, Mevlana yemek,
iki,
iki tandır yemek.
<laughs> Yok mu hobi bu mu baba?
Başka hobileri yok ki.
Doğru. Bu bilgi doğru.
Kaleci. Lan! Ya ne yapıyor kaleci? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu arada bugün hani Valorant Point dağıtacağım ya. Valorant'ı oynayacağım kişi Ahmet ve e, o dünkü takım olacak. Normalde bizim Valorant takımımız. İnşallah biz öyle konuşmuştuk ama yani herhalde beni satmazlar diye umuyorum. Bir sorayım hatta. Gelecek misiniz? Ahmet. Berk. Hayır, Berk de gelsin. Ahmet Berk T gelecek. Bu yüzden biri eksik gelse sorun olur mu?
Tamam Ahmet. <laughs> Olur Deniz deyip soru işareti koymuş. Normalde Ahmet falan demem de. <laughs> Belki tam şaka yaptım. Şaka şaka zaten. Şaka yaptım, şaka şaka. Yayına sesli <laughs> okuyordum da o yüzden Ahmet yazdım. Bye. Bekliyorum. O zaman ne zaman? Ee, on beş dakika sonra. Bye. Anna ile yazı yazdım.
Uf, arabaya bak. Dur dur dur. Onu alırım ben ya.
Normalde Atokalipsi diyorum.
Ne oldu?
Detone.
Abi bu sahnede baka girme abi. Gözümden yaş akıyor bu gerize. Ağlarken gülüyorum aynı anda, bu nasıl bir bak?
Seçim baba her zamanki gibi her oyunda yaptığımız selamlar YouTube. Her oyunda yaptığımız gibi en zorun zorunda bu oyunu da bitirmek üzere hazırlanırken o ne lan dışarıda ne oluyor arkadaşlar?
Selamlar YouTube.
Oha! Oha! En zorda başlıyoruz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kuşmuş lan. Vallahi çıldırdım.
Kemal ya.
Bir tanesi demiyor mu yazık bu çocuğun diyor, yazık evde diyor, bekler diyor. Aa, ne yapıyorum ya?
Ne yaptı?
Götünü sildi ya.
Aha. Haklıyız. Pazarla.
İzledik, izledik.
Arkadaşlar bu arada yani atamı sevmeyen herkese boydan gireyim. Boy bir elli sekiz, teşekkürler.
Abi etmeyin bak, sevdiceğinizle yok bu yayını izleyeceğim diye kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Direkt ayrılın ya. Allah Allah. Direkt ayrılın lan, ne gerek var ya madem kavga çıkartıyor. Gönder. Hiç kavga edilir mi ya? Böyle bir şeyden dolayı. Kavga etmen kuzum. Direkt ayrıl gitsin ya.
<laughs> Direkt ayrıl gitsin.
Şuradan
Bunu bıraktım. Niye diye sorun.